Lan ben size işte
Savaş ne diyeyim?
YouTube'a atıcılarmış ha.
Allah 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 Allah. Emmi, iyi akşamlar.
YouTube'a atıcılarmış İyi akşamlar.
Bak aç da bakayım falına be ya.
Bak bakayım ya. Ne çıktı falında?
Senin hanende Kevser diye bir tane kız var be ya.
Aa, sallıyor bak hele.
Bir tane de Emmoğlu Hüseyin var be ya.
He var.
Bu Hüseyin'in her işleri boka sarıyor. Anası buna 400 milyon veriyor mu?
Ee,
Özünle tıraşa giderken 400 milyonu yiyor mu?
Nerede iyi bu 400'ü?
Anası da bunu bayılıyor mu ya?
Nerede iyi bu 400'ü ölsün?
Mikşek Ali.
Ne Ali?
Mikşek Ali.
Bir şey Ali.
O da muzlu.
Muzlu milkshake.
Muzlu Ali.
Kaç tane içi?
Mikşek. Bir tane bunun da Arda diye bir kardeşi var be.
Ona da mı Ali?
Kardeşi de içer duruyor mu be?
He.
Yolda gelirken de kardeşi bıçık bıçık eriyor mu be?
He.
Kele senin falına bakmam ben şunu kapatayım.
He, kapattı.
Şunu da açayım.
Ayarı bu.
Kele senin falına bakayım be. Bakayım. Elinde Hacımo yazıyor be. Hacımo yazıyor be. Kızın da Fatma bir Fatma yazıyor. Fatma'nın da bir tane oğlu oluyor mu?
Çıktı.
Oğlu da babası bunu görünce ağlıyor mu? Ondan sonra bütün başına bela geliyor mu? Babası öngür öngür ağlıyor mu? 9 yıl bekledim üstün oldu diye diyor mu ya?
Evet.
Sen de kapat şunu bakayım. Aç aç.
Nasıl düşürdü?
Bakın falına be. Aman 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 aman. Senin her gün migrenin tutuyor mu?
Bak.
Oğlun her gün kuaföre gidiyor mu?
Nasıl dayanıyor?
Kızım senin başını ağrıyor mu? Hep bir kolun var ya, bu kolun bu kolun. Bakayım.
Ay.
Ay. Bakayım bakayım bakayım.
Ay kolum ağrıyor.
Oy koluna. Öpelim bak. Geçti mi be?
Geçti senin yanına gitti.
Bakayım falına. Senin bir tane sarı pezevenk oğlun var.
Sarı pezevenk.
Okula giderken para alıyor. Parayı da yemiyor.
Hüseyin abiye getirsene.
O yemesini bilir.
Ne?
Sen de falına kapatayım.
Ama çeviriyor.
Benim babam yerler onu dedi ben istedim kardeşim.
Tamam. Ay parmağım kırıldı.
Benimkinden kurttu valla bana.
Akıl veredi kapattı. Tamam.
Sen de falına bak, sen bizim köydensin.
Ay dizini kırdı, oy dizini kırdı.
Böyle falım bakılır lan.
Güzel güzel söyle.
Senin de falına bakayım be.
Ay, elma armutuyor lan.
Oo, dur dur. Senin hanende Mehmet diye bir oğul şey var. Koca var. Bu kocayı sen bir 7 sene bekleyirsin. Koca sana da yüzük almış. O yüzük nerede? O yüzüğün içinde büyü var. Büyü büyü. Sana bağlama büyüsü etmişler. Senin bir kaynanan var. Abo. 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 Kör suya getirir. Körlenirsin be ya. Bu her boka karışıyor mu? Rahmetlik de hacımıyor çekiyor mu? Bu Hatice'ye laf söyleyemem, Hatice'den beter bu. Abo! Gele gele gele. Evine git, evine git.
Namus.
Ayakkabını dışarı al.
Bir daha kapıyı açarım sana namussuz.
İçine de bir tane mum dik.
Sen sabır et.
O kaynanayı bir daha göremeyeceğim.
Hususuz sobayı yaktım geldi çuval.
Tamam mı? İki oğlun da, şunun da kolu iyileşir. İki oğlun da kana dayak ibaret.
İnşallah.
Hüseyin.
Yapan mı?
En yakırsa arsızına şu güzel ne istersen onu alın.
<laughs>
Parmakları kırar şimdi.
Burada falımız bitmiş.